İyi günler sayın seyirciler. Yine bir haber bültenimizde sizle beraberiz. Bugün sabah sularından Z mahallesinde bir balon patlatma olayı oldu. Bu olayın ayrıntılı açıklamaları için olay yerindeki Zehra Hanım'a bağlanıyoruz.
İyi akşamlar beyefendi. Bu sabah yaşanan balon patlatma olayından ne düşünüyorsunuz?
Biz balkondaydık. Zaten olay 5. katta olduğu için silah sesi zannettik. Bizim oğlan çıldırdı. Yere yattı. Baba dedi, ne oluyor dedi. Yukarı çıktık baktık. Zaten taşınmadan önce dediler ki bu mahalle kötü. Biz de baktık mafya yaşıyor zannettik. Bir de bir anda patlayınca biri öldü zannettik. Yukarıda geliyorlar bağlıyor. <laughs> Dedim herhalde mefta olacağız da iyi olmadık.
Evet.
Korkuyorum konudan.
Bize bunları açıkladığınız için çok teşekkürler.
Bir de bir şey anlamıyorum ya. Her gün spiker geliyor buraya. Yeter ya, bıktık ya.
Ama olay sakinleri bunları yayınladıkları için biz de bunları yayınlamak zorunda kaldığımız için
Gelmeyin kardeşim, gelmeyin. Gelmeyin kardeşim, gelmeyin. Yeter.
Merhabalar, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Abi <laughs> yukarıdaki Dademik abi, bizim yukarımız kattaki abi, oradaki abi. Üst katta.
Canım sen çok tatlıymışsın.
Mesela buna konuşturmamanız gerekiyor. O kadar yaramazlık yapıyor ki.
Sonra üst kattaki abi sonra bize para patlatıyorlarmış dedi, biz de rahatladık abi.
Mesela o kadar yaramaz ki bizim altımızda oturuyor. Ses üste geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim altımızda oturuyor ha. Bak, üstten geliyor zannediyoruz. Üste vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. La, diyor ki abi bizim çocuğumuz yok diyor. Bize diyor ne yapıyoruz? Top oynuyoruz içeride. Bak mesela. Alttayken nasıl bana vuruyor onu da anlamıyorum.
Evet, bu biraz garip bir olay. Cidden çok garip.
Hadi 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 hadi.
Evet, mahalle sakinleri böyle düşünüyor. Şimdi ana haber yerimize dönüyoruz.
Evet sayın seyirciler, haber bültenimiz bu kadardı. Bu eğlenceli anları bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.